Sosyal ve ekonomik açıdan dezavantajlı ailelerde büyüyen çocukların maddi sıkıntıları yetişkin olduklarında da devam ediyor. Ebeveynler çocuklarının ihtiyacını ve eğitim masraflarını karşılayamıyor. Caritas Hırvatistan, yoksulluğun çocuklara yayılmasını engellemek için mücadele ediyor.
Sosyal ve ekonomik açıdan dezavantajlı ailelerde büyüyen çocukların maddi sıkıntıları yetişkin olduklarında da devam ediyor. Ebeveynler çocuklarının ihtiyacını ve eğitim masraflarını karşılayamıyor. Caritas Hırvatistan yoksulluğun çocuklara yayılmasını engellemek için mücadele ediyor. Caritas Hırvatistan Direktörü Denis Maslov, giderek daha fazla insan hem maddi yardım hem de profesyonel rehberlik arıyor. Ebeveynler kendileri ve çocukları için yardım istiyor dedi. Caritas ekibi Çocukların Gülümsemesi Şubesi aracılığıyla ebeveynlere ve çocuklara profesyonel yardım sunuyor. Maslov, Caritas'ın yardım ettiği kişilerin ebeveynlik becerilerini güçlendirmeyi hedeflediğini belirtti. Son üç yılda salgın ve enflasyon nedeniyle ülkedeki ihtiyaçlar iki katına çıktı. Caritas, Hırvatistan'da beş yüz elli sekizi çocuk olmak üzere yüz otuz üç aileyle aktif olarak çalışıyor. Papa Francesco, Eylül ayında yaptığı konuşmada, insanlık dışı yaşam koşullarıyla mücadele edenler için dua edelim ki kurumlar tarafından ihmal edilmesinler ve dışlanmasınlar dedi. Papa, Hristiyanları yoksulluk, bağımlılık ve engelli olmak kaynaklı nedenlerle dışlanmış olanlara yardım etmeye çağırıyor.